Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk. Ben kalk dedim mi kalkacaksın.
İğrenç. Haydi kalk artık, yeni maceramız var.
Tamam.
Bugünün macerası Gizemli Hazine Adası. Gizemli Hazine Adası 3 zorlu parkurdan oluşuyor. Bunlardan ilki Yırtıcı Sürüngenler Nehri, İkincisi Et Yiyen Ağaçlar Ormanı ve son olarak Ölüm Vadisi. Büyük ödül ise hazine sandığı. Daha ne bekliyorsunuz? Haydi adaya gidelim.
Bir dakika. Biz Babil'e mi düştük? He? Aa, bir hazine buldum. Neyse, sonra bakarım. Aa. Aa, arkadaşlar.
Ne oldu?
Demek onları korkutan sendin.
Çok şükür yarabbim.
Bu bölümdeki görevimiz sürüngenleri toplayarak adadan uzaklaştırmak.
Ay, hiçbir kuvvet bana bunları toplattıramaz.
Toplayacaksın.
Bir dakika, niye her yer kırmızı oldu? Biz şu an Stranger Things'te miyiz?
Hayır.
Heh, buldum. İlk önce şundan başlayacağım. Bunu da aldım. Heh, bitti.
Kim et yemek ister?
Ben. Dur, ağzıma atarsa yiyemem. Dayı, bu arada benim de kuşbaşı ette indirim varmış he.
Galiba soyutlanmaya başlayabilirim. He?
Kinger'ın soyutlanmasından kurtulmasını istiyorsanız siz de like atın. Anlaştık mı? Sen. Evet. Hani o bornozlu satranç taşı var ya. Hammurabi kanunlarına göre kısasa kısas var. Eğer Kinger kertenkele topluyorsa sen de toplayacaksın. İyi, hadi toplama işine başlayalım o zaman.
Ne dedin?
Al bu videoyu izle bakalım. He he, korkudan aklı çıktı. Hey, bütün sürüngenler toplandı mı?
Evet.
Yine de bir son kontrollerinizi yapın bakalım, sürüngen kalmış mı? Eğer kaldıysa tekrardan hepsini toplamaya devam edeceğiz. Yoksa kalmadıysa et yiyen ağaçlar ormanına giriş yapma vakti gelmiş demektir. Haydi gidiyoruz. Hadi gelin bakalım. Diğerleri nerede?
Geldim.
Kinger'la Bubble niye gelmedi? Aa, Kinger arıyor. Alo, neden geç kaldınız?
Çünkü arabayı çalıştırmak biraz vakit alır, o yüzden.
Neden arabayla geliyorsunuz? Et yiyen ağaçlar ormanı oraya çok yakındı. Aa, geliyorlar.
Nam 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 nam, sizi yakalayacağım.
Pomni, sence yaslandığım ağaç saldırgan mıdır? Yani bizi ısırıyor mudur? Bilmem ki. Tabii ki de ısırıyorum. Allah, şimdi yandık.
Ben Wolverine Caine, sizi ağaçtan nasıl da kurtardım.
Nasıl?
Merak etmeyin, tehlikeli bir durum olduğunda ben hemen gelirim. Şimdiki parkurumuz
Ölüm Vadisi.
Vadisi'ndeki en büyük amacınız hayatta kalmak.
Ben tek başıma geçebiliyorum ama dinozorumla beraber geçsem olur mu?
Olmaz ama yine de sen bilirsin.
Merhaba.
Oo, Zubul geldi. Geldiğin için çok mutluyum Zubul. Son parkurda takımımıza güç kattın.
Ya resmen sanki Sırat Köprüsü'nden geçiyormuş gibi hissediyorum. Bu parkuru Jax kazandı. Allah! Zubul da bu parkuru kazandı. Ben de senin gibi bir ipim. İzin ver de geçeyim. Gangle da kazandı. Kinger da bu yarışmayı kazandı. Ancak dinozoruyla geçtiği için diskalifiye oldu. Az kalsın düşüyordum ya. Pomni de kazandı. Allah! Ragatha da kazandı.
Şimdi hazineyi açma zamanı.
Yaşasın!
Özellikle de Gangle için bir sürpriz var.
Oo! Aa! Canım babaannem benim.
Gangle, buradan çıkman biraz zaman alabilir.
Abi mektup var. Bakayım ne yazıyor.
Sevgili torunum, siz arkadaşlarınızla birlikte çok iyi bir iş çıkarıp iyi bir ekip olduğunuzu kanıtladınız ve sizi tebrik ediyorum.